Selamünaleyküm canlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Köyümüze gidiyoruz. Eşimin arkadaşınla eşime anlaşmışlar. Arabanın yağına tuzuna bakıyorlar.
Nerede?
<laughs> Kaynım, eşim, bir de arkadaşları. Böyle gidiyor. Size güzel güzel vloglar çekeceğim inşallah. Videolar çekeceğim.
Aldım.
Kayınbabamı, kayınvalidemi çok merak ediyordunuz.
Burası.
Onları da çekeceğim Allah'ın izniyle. Buradan da şehit ailelerimizin başı sağ olsun. Türkiye'min başı sağ olsun.
Anne,
Kardeş ülkelerimin başları sağ olsun.
anne,
Hepimizin başı sağ olsun. Mekanları cennet olsun inşallah. Böyle zaman zaman size güzel güzel inşallah videolar çekeceğim canlar.
saya.
Köyümüze yolculuk, köyümüze gidiyoruz canlar.
Hemen gideceğim.
Sen ne diyeceksin, ne demek istiyorsan söyleyebilirsin annem. Vah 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 vah. Bir dakika olsun. Köye şey koymuşlar. Hoş geldiniz güle güle, gördünüz mü? Konuşabilirsiniz bu arada.
Görüşürüz.
Kanalıma hoş geldiniz de.
<laughs> Şu anda saat 9'u geçiyor herhalde. İşten çıktıkları için biraz geç çıktık yola. He? Nerede? Kanalımıza abone olun diyeyim. Söyledim annem. Olmak isteyen olabilir. Değil mi? Evet paşa.
Sen bomba gibi söylüyor. <laughs>
Abim de bu arada kameramanlığımızı yapıyor. <laughs>
Canlı mı?
Manisa Salihli Kurttutan köyüne yolculuk. İnşallah size güzel güzel videolar çekeceğim Allah'ın izniyle. Hava çok soğuk gerçekten. Şimdi benzin, mazot mu benzin mi ne alıyorlar artık bilmiyorum. Geldik. Orada yağını tuzunu koydular ama tekrardan buradan mazot alıyorlar herhalde. Köyümüze hoş geldiniz. Sonunda geldik, kavuştuk köyümüze. Geldik geldik, bak yazı yazmışlar.
Aa,
Kurttutan Mahallesi, hoş geldiniz.
tamam. Ne zaman yaptı adam?
Bir dakikayı tamamla. Ha, şurası sağ sol çek, güzel çek. Annem. Dostum paşam, evet. Yol tuttu çünkü oğlumu. Evet annem.
Nereye geldik?
Geldik. Evet. Köyümüze geldik. Evleri çek. Orada inelim. Bacalar tutuyor canlar.
Baba.
He.
Ne oldu?
Baban nerede? Biz geldik de.
Ana.
<laughs>
Hasan gitti mi? He. Ya değil mi? Sen gel. Bu sen nereden geldin? He? Nereden geldin?
Dede.
Köyden mi?
Köyden mi?
<laughs>
Köye geliyormuş dayı.
Dede ben çok üşüdüm.
Çok üşüdün.
Çok üşüdün mü? Bu sen bayağı üşümüşsün ya. Neden üşümüş lan? Koş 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 koş. Çok üşümüş bu çok. Çok üşümüş. Gel içeri. Çok aç kapıyı aç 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 aç.
Biz geldik. <laughs>
Bakalım buyurun, buyurun bakalım.
Kapıdan mı kapıyı? Bakalım Nurşen.
Gelebildiniz.
Şükür.
<laughs> Şükür.
Sonunda geldik.
Oo, hoş geldiniz bakalım, hoş geldiniz.
Sana mı geliyor?
Ah, ah.
Böyle bir şeyler hazırlamış bize. Kurbandan et çıkarmış, mantar kavurmuş. Size buraları güzel güzel çekeceğim canlar hep.
Radyo yazmıştı.
Refik mi?
Ha.
Öyle değil. Heh, gel bakalım.
Ha Refik.
Gel gel gel.
Ha, içeri.
Gel gel buraya.
Ya bunu da ısılam da tapağa çeken, ortaya da koyam, kenarlarına da çorbamızı, pilavımızı koyam.
Olur.
He, olmaz mı?
Olur. Çorba azıcık şey olsun, tıkırdasın, hemen onu koyalım madem.
Tamam. Tamam. Şunu, sen şunu alayım. Buraya koyalım.
Evet.
Bunun yağından çorbaya gezdirsin. Biraz geçti sıkam.
Bunu da açabiliriz.
He, aç aç. Aç oğlum.
Şey koymuşlar giriş yere. Kurttutan Mahallesi diye, hoş geldiniz diye.
He. He.
Ne güzel olmuş.
Akşam oldu o.
Ha, güzel olmuş.
Bayrak, bayrak oldu.
Kaan ne aranıyor?
Git deden çiğ köftesini al gel.
Ders mantar.
Hepsi var değil mi anne?
Hani aşağı şurada çiğ köfte var, al gel.
Babaannen hepsinden yapmış.
Kapının önünde, kapının.
Eline koluna sağlık.
Koş.
Koş.
<laughs>
Yavaş. Refik.
Ben arattım.
He?
Ben siz adam. Seni ben siz adam.
Yavaş.
Ali çiğ köfteyi getir kapının önünden.
Ben siz adam. Ben siz adam. Siz adam. Seni.
Bugünlük de bizden bu kadar olsun canlar.
Seni. Seni.
İnşallah güzel güzel videolar çekeriz.
Seni.
Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Seni.
Sağlıkla kalın.
Seni. Seni.
He?
Seni. Ben siz adam.
Ne yapalım?
Seni. Ben siz adam. Siz adam seni. Seni ben siz adam.
Sen git ben seni çağıracağım diyor.
Sen git, ben seni çağıracağım.
Deden gibi ayağının donundan toplasın. Üstünü başını toplamıyor. Kellin çolağı gibisin gene.
Çağır.
<laughs> Köyümüze geldik canlar. Burası neneciğimizin odasıydı böyle. Size çekerim daha da güzel. Çok merak ettiniz. <laughs> Kayınvalidem, annem. Merak ediyordunuz hep. Sen bize yolluyorsun ya.
Heh.
Diyorlar ne kadar güzel, iyi kayınvalidem var. Her şeyi yolluyor size diye. Ben de onlara söylüyorum. <laughs>
İyi.